Spor Toto birinci Lig takımlarından Samsunspor hafta sonu evinde karşılaşacağı Manisa F K maçı hazırlıklarına Nuri Asan tesislerinde yaptığı çalışma ile sürdürdü.
Please coach, come, come there, come.
Teknik Direktör Bayram Bektaş, taktik antrenmanı öncesi basın mensuplarına da açıklamalarda bulundu. Samsunspor Teknik Direktörü Bayram Bektaş, bu takım baskın oynuyor. Samsunspor bu ligde bir güçtür. Bütün rakipler de bunu kabul ediyor. Bu takım şu anda lider olması gerekiyordu. Önümüzdeki maçı kazanıp taraftarlarımıza, camiamıza hediye etmek istiyoruz dedi.
Son iki sene yakalanan pozisyona göre çok daha fazla zenginlik var. Ancak atamıyoruz. Orada eleştirebilirsiniz. Her söylediğim şeydir. Oynama, oynamıyorsa, beklenen oyun yoksa eleştiriye açık bir insanım. Ancak oyuna baktığımız zaman baskın oynuyoruz. üç maçtır baskın oynuyoruz. Gol yollarında sıkıntı atamadığımız için özellikle son maçta ee, yani tekrar o maça girmek istemiyorum ama belki sizden soru gelir söylersiniz. Ee, sıkıntımız rakip on kişiyken yediğimiz gol iki iki, ancak ondan sonra da kaçırdığımız goller vardı. Nitekim doksan artı yedide golü atsak şu an liderdik. iki puan kaybettik. Ee, ama üçüncü maç bu takım kaybetmiyor. Bu takım iyi oynuyor. Bu takım baskın oynuyor. Ee, bütün rakipler de e, Samsunspor bir güç bu ligde. Bunu kabul ediyor ve dolayısıyla biraz daha kontrollü oynayınca biz biraz daha force etmek durumundayız. Biz bunları çalışıyoruz. Bugün de e, Manisa F K maçının e, hazırlıkları sürüyor. Bir taktik itmanla e, bugün sürdürüyoruz. Tek amacımız, düşüncemiz e, içeride de e, gerçekten, hani bunu ben değil bütün oyuncularıma sorsanız tek mutsuzluk bu takımın şu an lider olması gerekiyordu. E, oynadıkları oyuna e, moralleri bozmadan bu maçı kazanıp taraftarlarımıza, camiamıza, e, sizin e, Samsunspor seven basınlarımıza hediye etmek istiyoruz.